Sevgili seyirciler, sıradaki konuğumuz filmlerden aşina olduğumuz özel dedektiflerden biri. Müşterileri arasında aldatılan eşler, ebeveynler, holdingler, spor kulüpleri ve hatta sahte ürünlerden muzdarip firmalar da var. Sırf bu yüzden Çin'e bile gitmiş. Bilal Kartal İzmir'den canlı yayınımıza katılıyor. Bilal Bey iyi akşamlar. Bir türlü bağlanamadık aslında biraz daha erken bağlanacaktık ama nihayet karşımızdasınız. Bilal Bey şimdi diğerlerine çok alışkınız aslında. Eşlerin, ebeveynlerin işte dedektiflerle birlikte çalışması, işte bir takım davalar açılması, ayrılıkların olması falan. Ee, peki şey için, aklımızda mısınız Bilal Bey? Evet efendim biliyorum. Evet böyle telif hakları yüzünden sahte markalar üretenler özellikle Çin konusunda birçok bilinmiş marka olabilir. Şimdi isimlerini vermek durumunda değiliz tabii ki ama bunlar için çalışıp ta Çin'e kadar gittiğiniz ve orada bir takım baskınları düzenlediğiniz doğru mu? Efendim tabii ki Çin'e kadar sizin Tayland dünyanın çeşitli ülkelerinde biliyoruz. Gitmiş olduğumuz dünya ülkelerinde oranın polisiyle ortaklaşan operasyonlar yürütüyoruz. E, oradaki e, kanuna karşı işlem farklı kişilerin e, hesaplarını sağlıyoruz efendim. Evet yani şimdi içine gidiyorsunuz. Orada diyelim ki bir takım konteynere yüklenme sırasında mı bu ortaya çıkıyor? Onlar buraya geldiği zaman mı ortaya çıkıyor? Herhalde burada değil mi? Buraya getiriliş anında her şey ortaya çıkıyor. Şimdi efendim şöyle öncelikle e, bazı konularda internet üzerinden e, satış yapan firmaların takibin o ülkede yapılması gerekiyor. Yani Sahte paralar şirketlerle insanları dolandıran kişilerin takibi tespiti o ülkede yapılıyor. Ancak diğer uzak ülkelerinde üretim yapılarak Türkiye'ye gönderilen ürünlerin tespiti ancak orada üretilen tesisin tespitiyle gerçekleşiyor. Oraya gidiyoruz eşimizle birlikte. Oradaki üretim tesisini tespit ediyoruz. Hangi yolla ülkemize gönderiliyorsa o yolu tespit ediyoruz günlükte veya mal günlükten çıkıldıktan sonra bunların ilgili yetkili makamlarca el koyuluyor. Bunlar bir şekilde adalet hesapları yatarlı. Evet Bilal Bey bu arada enteresan olan bir başka şey daha çok alışılmışın dışında belki ama belki yıllardır uygulanıyor spor kulüpleri. spor kulüplerinden yöneticiler şey yapabiliyor mu mesela bu oyuncuyu aldık ama Gece hayatı var mı? İdmanlara yeteri kadar kendine dikkat ederek gelebiliyor mu? Gerçi bunların hepsi o idmanlarda ortaya çıkıyordur ama hatta sakatlığı var mı yok mu? E, kanala gelmeden önce yani o kulübe gelmeden önce de size danışanlar oluyor mu? E tabii ki efendim. Dünyanın çeşitli spor kulüplerinden buna benzer işaretçileri alıyoruz. Bunları değerlendiriyoruz. Bunlarla ilgili sporcunun hanımlısı aşamasında gerçek anlamda sporcunun ayrı aşaması var mı? Vücudu şansörlük olmadığı, alkol kullanıp kullanmadığı, sigara kullanıp kullanmadığı, hatta uyuşturucu kullanıp kullanmadığı konularını araştırıyoruz. Bununla ilgili bizden araştırma talep eden etkili kulübün etkililerine bir e, gerekli evlatları, bilgileri kendilerine sunuyoruz. Evet. Bu makamında yine futbolcuların transfer olduktan sonra sorunları çıkabiliyor. Antrenmanlara gelmeyebiliyorlar. biliyorlar. Veyahut normal yaşantılarında biraz e, ee, işleyişim dışında Şimdi hal hareketleri oluyor. Bunların da tespitini yaparak kulüp yetkililere biliyoruz efendim. Bu arada bazı konsolosluklar da bir takım dedi, dedektiflik hizmetlerinden yararlanmak istiyorlar galiba değil mi? Akla konsolosluk deyince ne tür bir dedektiflik hizmeti olabiliyor bu hizmet? Şimdi yakın zamanda bizi Amerikan konsolosluğundan aradılar. Bu konuyla ilgili burada çok profesyonelce dolandırıcılık yapan bir kişinin yakalanmasıyla ilgili Türkiye'de saklandığı, bu kişinin Türkiye'de arandığı bilgileri bize geldi. Daha sonra kendilerine iltifata geçtik. Buraya sayın yetkililer geldi. Bu şahsın oraya götürülmesi, orada yargılanması gerekiyordu. Bununla ilgili bir şahsın saklandığı adresi tespit ederek e, sayın yetkililere bildirdik. Bu da yakın olarak e, sanırım bir tanesi aracılığıyla Amerika'ya iade edildi. Bunun haricinde tabii ki yine Alman konsolosluğundan bazı e, talepler geldi. Erbel Bey teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığınız için sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim. Sevgili seyirciler bugün 2 Nisan